Herkese merhaba arkadaşlar. Insomniac Marvel Spider-Man iki hakkında iki yeni fragman gösterdi. Elimize de birçok yeni oyun görüntüleri ve bilgi geçmiş oldu. Valla bence adamlar ilk oyundan tüm geri bildirimleri, eleştirileri dinlemişler ve her şeyi düzeltmişler. Hakkında yeni şeyler gördükçe oyuna söyleyecek kötü bir şey bulamamaya başlıyorum. Neyse, lafı uzatmadan fragmanlar hakkında konuşmaya başlayalım. Bugün çıkan iki fragmanda da baya üzerinde durulduğuna göre önce oyunda olacak kostümler hakkında konuşabiliriz. Öncelikle şunu diyeyim. Bu alternatif kostüm bakımından ben hiçbir oyunun bu kadar muhteşem bir iş yaptığını görmedim. Üçüncü oyunda artık bize verebilecekleri tek şey herhalde her parçasıyla, materyaliyle kendi Spider-Man kostümümüzü yaratmak olur. Bu oyunda hem tahmin ettiğimiz üzere geçen oyunlardaki tüm kostümler var, hem kostüm sayısını altmış beş üzerine taşıyan birçok yeni kostüm var, hem de her kostümün farklı renk varyasyonları var. Adamlar cidden çıldırmış. Şunu söyleyeceğim, bazı renk varyasyonları bayağı çöp. Biraz Avengers oyunu kostümlerini anımsattı bana ama geneli iyi duruyor bence. Bu arada şu an kostümler hakkında gördüklerimizden sonra artık Insomniac'ın ileride Superior Spider-Man işleyeceğini düşünmüyorum. Çünkü Peter'a kostümünü çoktan verdiler. Adamlar ilk oyun çıktığında Miles kostümü için de Symbiote kostümü için de daha sonra işlenecek şeyleri şu an Peter'a kostüm olarak vermek saçma olur demiştiler. Superior'ı şimdi verdiklerine göre herhalde o hikayeyi işlemezler. Doc Ock artık başka şekilde intikam almaya çalışacak. Oyunda simbiyot halindeyken kostümün görünüşünü değiştirmenin de hala olacağını düşünüyorum bu arada. Ama tam olarak nasıl ayarlarlar emin değilim. Belki simbiyot için ayrı kostüm seçenekleri vardır, daha interface'te görmemişizdir. Neyse, hadi biraz gördüğümüz kostümler hakkında konuşalım. Pre-order bonusu olarak gelen kostümlerden biri olan Miles için Shadow Spider Suit'i görüyoruz. Miles'ın en sevmediğim çizgi roman serisinde sonradan giydiği yeni kostümünü görüyoruz. Çizgi romanı sevmiyordum ama çizgi romandan oyuna kostümü iyi geçirmişler bence. Güzel kostüm. Askerimsi bir Spider-Man görüyoruz. Belli bir çizgi romandansa eminim yakında ortaya çıkar. İlginç bir şekilde Symbiote Raimi kostümünü görüyoruz. Herhalde ilk oyun zamanı Raimi kostümü yüzünden çıkan onca kavga sonrası bu oyunda tekrarını istemediler. Direkt alın, istediğinizi biliyoruz, işte burada demişler. Bu arada bence gayet güzel görünüyor, iyi yapmışlar. Umarım normal Raimi kostümünü de bu oyunda düzeltmişlerdir. İlk oyundaki versiyonunu ben açıkçası pek sevmiyorum. Peter'ın pre-order bonus kostümü Arknight Suite'i veya çok fazla insan Assassin's Creed Spider-Man dediği kostümü görüyoruz. Captain America Miles kostümünü görüyoruz. Bari kalkan özelliği de koysunlar. Çizgi romanlarda Miles'ın amcasının Iron Spider kostümünü görüyoruz. Miles'ın ilk oyunundan ana kostümünü, Track Suite'i, Sportswear Suite'i iki bin doksan dokuzu görüyoruz. Spider-Man Life Story çizgi romanındaki Miles'ın astronot kostümünü görüyoruz. Peter'ınki de kesin vardır diyeceğim de Deluxe kostümlerinde zaten bir astronotumsu suit var. O yüzden Life Story'deki kostümünü de koyarlar mı bilemiyorum şimdi. Yakın yıllarda çıkmış Ben Reilly Scarlet Spider kostümünü görüyoruz. Bence daha koyulmamış diğer kostümleri de bu oyunda karşımıza çıkabilir. Dediğim gibi Superior Spider-Man ve Superior Ock kostümlerini görüyoruz. Bence muhteşemler.
Kral kostüm de geri dönüşünü yapıyor. Ditko tarzı renk varyasyonu da var. Shadow Spider Suit'in bir renk varyasyonunu aksiyon halinde görüyoruz. iki bin doksan dokuz Miguel O'Hara kostümünün siyah beyaz renk varyasyonunu da görüyoruz. Bence bayağı yakışmış bu renkler. Ve açık dünya fragmanında gördüğümüz kostümler bu kadar. Digital Deluxe Suite'lere gelirsek de sadece onlar için bir fragman aldık zaten. Açıkçası Peter'ınkileri o kadar da sevdim mi bilmiyorum ama Miles'ınkiler fena olmamış bence. Genel olarak ama neredeyse hepsinde bir abartı, fazla tasarım var gibi. Ben şahsen daha sade, temiz kostümleri daha çok seviyorum. Ama bu tarz ekstrem kostümlerle de arada oynayasım geliyor. O yüzden bazılarını kullanırım herhalde. Neyse, bu kostümler için ekstra para verip Deluxe Edition'ı almak gerekiyor. Bence pre-order kostümleri oyun içinde de bedava vardır da bu Deluxe kostümleri için her şekilde ekstra para verilmesi gerekecek. Okey, tüm bu kostüm çılgınlığı hakkında konuştuğumuza göre diğer şeyler hakkında konuşmaya başlayalım. Ağ ile sallanmada şu ana kadar yeni animasyon görmemiştik. Sonunda gördük ve belli ki Miles oyununda getirdikleri dinamik, ağ ile sallanırken böyle akışkan bir şekilde hareket etme sağlayan sistem bu oyunda da var ve Peter'a da eklenmiş. Ağ ile sallanma ve ağ kanatlarıyla süzülme hızı da zaten söylenildiği ve görüldüğü üzere kesinlikle arttırılmış. Ağ ile sallanma ve bu Web Wings olayını birleştirdiğinde şehirde seyahat iyice ilk oyuna göre farklı hissettiriyor da dediler. Bu konuda bayağı heyecanlıyım. Sonuçta oyundaki her şeyi yaptıktan sonra saatlerce şehirde gezinmek kalacak. Benim için oyundaki en önemli şey bu traversal, şehirde seyahat. Acaba oyunda ilerledikçe hızı da arttırabilecek miyiz? Şu an hızlı görünüyor ama ben şahsen daha da hızlandırabilmeyi isterim. Ki PlayStation şehrin bir tarafından diğerine Spider-Man'ler arası değişimi iki üç saniyede yapabiliyorsa bence feci hızlı ağ ile sallanmayı da kaldırır. Harita büyüklüğü de zaten şehire Brooklyn ve Queens eklendiğinden dolayı bildiğin iki katına çıkmış. Adamlar rahat ve oyunun hızını bozmadan şehirde ilerleyelim diye ellerinden geleni yapmışlar. Map de cidden çok iyi görünmeye başladı. Hem grafikler iyice gelişmiş, bence bu noktada şehir efsane görünüyor. Hem de mekanlar bayağı iyi. Coney Island, Midtown High, Brooklyn Visions Academy hepsi manyak iyi olmuş. Midtown direkt Ultimate Spider-Man'den, Visions da Spider-Verse filmlerinden çekip alınmış, oyunun görsel tarzı ve grafiklerinde yeniden yaratılmış gibi görünüyor. Bayıldım. Şu durum çok iyi. İlk oyunun aldığı eleştirilerden biri oyunun biraz Ubisoft oyunu gibi hissettirmesiydi. Yani map'te her şeyin yeri belli, oyuncuya sadece oraya gidip aktiviteleri yapmak kalıyordu. Gerçek bir gezinme, keşfetme hissi alamıyorduk. Ki ağ ile sallanma zaten çok iyi olduğundan bu benim için çok da sıkıntı değildi. Ama ikinci oyunda bu problem devam etse biraz bayardı herhalde. Neyse ki adamlar bizi dinlemişler ve liste tamamlıyor değil de sahiden şehri keşfediyoruz hissini vermek için birçok başarılı open world oyununun kullandığı yöntemlerden eklemişler. Evet, bazı yan görevler direkt telefonumuza aramalarla vesaire alınacakmış. Eminim onlar daha küçük görevler olacak. Diğer oyunlarda gördüğümüz tarz görevler olacak. Ama birçok yan görevde şehirde göreceğimiz görsel ipuçları sayesinde bulunup alınacakmış. Ayrıca bu yan görevler basit de olmayacakmış. Gayet düşünülmüş büyük yan görevler olacakmış.
Ben zaten kaç videodur diyorum. Benim geçen oyunun en sevmediğim yanı yan görevlerdi. Tüm görevlerin en az ilk oyundaki Tombstone görevi gibi olması gerektiğini, ana hikayeye koymanın biraz zor olacağı, sıkıştırılmış hissi yaratacağı düşmanları yan görevlere koyup onlara kendi hikayelerini vermeleri gerektiğini savunup durdum. Ve adamlar da tam olarak bunu yapıyor. Bu büyük yan görevler daha önce bu evrende görmediğimiz düşmanlarla, boss fight'larla bitecekmiş. Herkesin çok istediği düşmanlardan biri Mysterio'ydu. Onu onayladılar bile. Fragmanda şehirde gezerken gökte gizemli bir sembol görebilirsiniz. Mysterious bir sembol görebilirsiniz diyorlar. Ve direkt Mysterio sembolü görüyoruz. İlk oyunun çılgın Scorpion görevinden sonra asıl illüzyonlar yapan Mysterio ile neler yapacaklar merak ediyorum. Bu arada şöyle el uzatan bir adam görüyoruz. Bana tanıdık biri gibi gelmedi. Karakteri tanıyan olursa yorumlara yazsın da işte akla ilk gelen şey adamın Mysterio'nun bir kimliği olabileceği. Adam sanki kandırmaya hazır gibi elini uzatıyor zaten. Mysterio yan görevinden bir kesit olabilir. Bakacağız artık ne çıkacak. Bazı görevleri Peter, bazı görevleri Miles yapabiliyor. Öyle bir zorunluluk olduğunu biliyorduk zaten. Ya bayağı da mantıklı aslında. Prowler yan görevini Miles'ın yapması hikaye bakımından daha mantıklı olacağından mesela o görevi herhalde Peter'la yapamayız. O tarz daha hikaye odaklı büyük görevlerde oyun hangisiyle oynamamızı istiyorsa onunla oynarız. Ama şimdi düşündüm de Peter'ın da artık bir Prowler'la karşılaşmasını ve oradan çıkacak ilişki dinamiğini görmek de isterim. Her şekilde yan görevlerin de sonunda düzgün odak alacağını bilmek gerçekten mutlu etti. Umarım Sandman görevi de olur. Bence feci eğlenceli olur. Bir de evet, şehir büyüdü de sonuçta map'in bir sonu olmak zorunda. Hikaye bakımından bunu şöyle açıklıyorlar sanırım. Kraven görünmez duvar gibi bir şey örmüş. Bu duvarlarda bazı yerlerden girip de challenge'lar yapabileceğiz gibi görünüyor. Bakalım, challenge'lar her şekilde biraz zor yapılır bence de. Umarım oyunun hikayesi de artık en son zorlukta bir zahmet zordur. İlk iki oyunun hikaye görevleri çok kolaydı. Miles, Peter Tag Team ve özel saldırılar da mükemmel görünüyor. Genel olarak animasyonlar zaten beklenildiği gibi feci iyi olmuş. Oynanışa da bayağı enteresan hareketler geliyor gibi. Ne kadar interaktif olur bilmiyorum da özel saldırı olarak cidden her şeye baktığında bayağı özellik var gibi görünüyor. Evet, Spider-Man robot kollarla dövüşmesini sevmiyorum ama bu noktada zırlamanın çok da mantığı yok. Ayrıca bu Peter sorunlarını zekasıyla aparatlar yaparak çözen bir Spider-Man olduğundan artık yapacak bir şey yok deyip kabullendim. Çok mantıksız da değil, çok hoşuma da gitmiyor. Nötrüm, kabullendim artık. Simbiyot ondan gittiğinde bile gayet oynanışı güçlü olacak gibi görünüyor. De bu adamlar şey falan demişti. Simbiyotla oynadığınızda oynanışın değişimini hissedeceksiniz. Çok daha agresif olacak demişlerdi. Sanki mekanik kollar yeterince agresif değilmiş gibi. Bildiğin Peter adamın içinden geçiyor. Hiç kimse hayatta öyle saldırılar sonrası yaşayamaz. Abartmışlar sanki bir tık. Spekülasyon yapmak isteyenler için de alın size map'i gösterirken içindeki birçok sembolü de göstermişler ama adlarını kapamışlar. Hangi sembolün ne gösterdiğine dair tahminlerini öne sürmek isteyenleri yorumlara davet ediyorum. Prowler, Mysterio ve fotoğraf makinesi sembolleri belli ama diğerleri şu an yoruma açık. Bu arada ben açıkçası PlayStation dördü takmayıp direkt oyunu PlayStation beş için tasarlamalarına sevindim. Evet, birçok kişinin oynamak için beklemesi gerekecek ama bu fedakarlık sonucu çok çok daha iyi bir oyun alıyoruz.
Bence oyunun olabileceği en iyi şekilde çıkması en önemli öncelik. Bunu deyip tüm PlayStation beşi olmayan takipçilerimi de kızdırdığıma göre artık videoyu bitirebiliriz. Videoda anlaşılıyor mu bilmiyorum da boğazım bayağı ağrıyordu, biraz zor konuştum. Umarım ama beğenmişsinizdir videoyu. Herhalde oyun çıkana kadar daha fazla bilgi oynanışı da görürüz. Gördükçe hakkında videolar çıkaracağım. Eğer merak ediyorsanız abone olmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, hadi artık benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Thwip thwip.